Baykuş, baykuş hop hop. Zıplıyor ve dans ediyor. Kanatlarını çırpıyor. Ve saklanmayı seviyor. C E C E. Hop hop baykuş. Merhaba baykuş hop hop.
Merhaba.
Dikkatli ol.
<laughs>
Motordan oyuncak pistin parçası düşmüş. Ne kadar güzel bir kelebek. Ay, tık tık onu kepçe ile yakaladı. Kelebeği salacak mısın? Aferin. Bu pistin parçası. Hop hop onu düşürmüş. Oynamak ister misin? Sen kaydırak yapmak istiyorsun. Ama böyle olmaz ki. Kaydırak olması için bu parçayı bir şeyin üzerine koymak lazım. Evet, taş olur. Süper. Haha, tık tık bu kaydırak için çok büyük. Ama daha küçük bir şeyi kaydırabilirsin. Böğürtlen mi? Deneyebilirsin. Oldu ama tık tık biliyor musun? Gerçek yiyeceklerle oyun oynanmaz. Ay, böğürtlen kayıp mı oldu? Senin tatlı meyveni karınca almış. Onu karınca evine götürüyor.
Gidip oyun oynayalım. Gidip oyun oynayalım.
Baykuş Hop Hop tık tıkı oyuncak pisti yapmak için çağırıyor. Hadi gidelim kuşlar. Motoru boşaltın. Ne kadar çok parça var.
Bitti.
Aferin. Şimdi de parçaları doğru birleştirip sonucunda araba pisti elde etmeliyiz.
Neredeyse hazır. Bir de köprü koyalım. Hopa! Ve tekerlek. Hop hop, nereye? Dur. Tık tık, bu kaydırak senin için çok küçük. Oyuncak araba için uygundur. Bak, Hop Hop oyuncak sepetini getirdi. Peki araba nerede? İşte burada.
3, 2, 1, başla.
Araba ilerledi ve durdu.
İttir.
Tık tık başardı.
Vın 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 vın.
Tık tık ağaç kakan şoförü buldu. Arabayı sarı lastikli ördek sürecek. Kuşlar beraber oyun oynarken çok eğleniyorlar. Gene oyun oynayalım mı?
Bip bip. Vın vın. Bip. Vın vın vın. <laughs>
Baykuş, baykuş hop hop. Zıplıyor ve dans ediyor. Kanatlarını çırpıyor. Ve saklanmayı seviyor. C E C E. Hop hop baykuş. Hop Hop'un evinin önünde dondurma arabası duruyor. Karıncalar dondurmayı almaya çalışıyorlar. Kuşlar bundan rahatsız oldular. Çünkü bu onların oyuncağı. Hop Hop, neli dondurma aldın?
Bu çilekli, bu da muzlu.
Aa, Tık Tık dondurma arabasını devirdi. <laughs> Bu motorlu araba değil ki, bu el arabası. Ama el arabasının da tekerlekleri var.
1, 2, 3, 4.
Kuşlar çok eğleniyorlar. El arabası onların oyuncak arabaları gibi gidiyor. Hadi gidelim.
<laughs> Oo. Dur Tık Tık.
Böyle kaydırağa çıkamazsın. Ağaç Kakan, iyi misin? Hop Hop şimdi el arabasını tamir edecek. Bunların hangisi bizim tekerlek? El arabasının tekerleklerine bakalım. İşte böyle.
Evet.
Tekerleği yakala Tık Tık. Hop. Olmadı mı? Tık Tık'ın gücü yetmedi. Çekiç. Aferin Hop Hop.
Bam. İşte oldu. <laughs>
Süper kuşlar. Artık dondurma satıcısı oyununu oynayabiliriz. Her şeyi yerine yerleştirelim. Külahta dondurma, lollipop ve oyuncak Eskimo dondurması. Dondurmanın erimemesi için şemsiye koyalım. Dondurma satıcısı Hop Hop işe gidiyor. Tık Tık da gelmek istiyor. Acele et!
Dondurma, lollipop, Eskimo.
Karıncalar, dondurma ister misiniz? İstemiyorlar. <laughs> Tık Tık Uğur böceğine dondurmayı gösteriyor. O da istemiyor.
Haha, kuşlar kendileri müşteri olmaya karar verdiler. Dondurma yiyormuş gibi yapıyorlar. Hop hop, nereye? Baykuş dolaptan gerçek dondurma aldı. Tık tık, bu senin. Karıncalara da ikram edelim mi?
Herkese dondurma.
Aferin Hop Hop.
<laughs>
Afiyet olsun kuşlar.
Baykuş, baykuş hop hop. Zıplıyor ve dans ediyor. Kanatlarını çırpıyor ve saklanmayı seviyor. C E C E.
Hop Hop Baykuş. Hop Hop Baykuş yeni oyuncak buldu. <laughs> Bunun ne olduğunu biliyor musun? Bu sürpriz toplar. Makineden bir tane top alabiliriz. Yeşil düğmeye basmamız gerekir. Evet, buna. Oldu. Hop Hop, sana mor top geldi. Beğendin mi? Bu topu açmalıyız. Evet, onun içinde sürpriz var. Top ortadan açılıyor. Olmadı mı? Daha sert bastırmaya çalış. Onun üstünde zıpla. <laughs> Top kaçtı. Oley! Bunun ne olduğunu biliyor musun? Oyuncak tekne.
Hop Hop, nereye? Aa, bir tane daha top mu almak istiyorsun? Şimdi de sana kırmızı top geldi. Aç bakalım. <laughs> Vay! Bu ne Hop Hop? Denizaltı. Hop Hop, oyuna devam etmek istiyor musun? Aa, havuz. Baykuş botları havuzda salmak istiyor. Hangisini ilk salacağız? Bunu. Suda yüzmesi gerekir. Yüzüyor. Yüzmeye devam et tekne. Şimdi de baykuş denizaltını salıyor. Gidiyor ve suyun altına iniyor. Artık Hop Hop'un havuz oyuncakları var. Baykuş'un çok hoşuna gitmiş oyuncaklar. Peki yarın ne oynayacağız? Şimdiden biliyor musun Hop Hop? <laughs> Hop Hop zıplayarak gitti.